İngiltere'den Amerika'ya doğru yola çıkan Titanic, dönemin en büyük ve en lüks yolcu gemisiydi. Asla batmaz denilen bu dev gemi, iki bin iki yüz yirmi dört yolcu ve mürettebatıyla on Nisan'da Southampton limanından hareket etti. İçinde dönemin en zengin iş insanları, göçmen aileler, sanatçılar ve sıradan yolcular vardı. Titanic, ihtişamlı salonları, yüzme havuzu, balo salonu ve modern teknolojisiyle dönemin bir mühendislik harikası olarak tanıtılıyordu. on dört Nisan'ı on beş Nisan'a bağlayan gece saat yirmi üç kırk civarında Atlantik Okyanusu'nda buzdağına çarptı. Çarpışma sırasında gövdenin su geçirmez olduğu iddia edilen bölmeleri birer birer dolmaya başladı. Mürettebat ilk başta tehlikenin büyüklüğünü kavrayamadı, yolculara da önemli bir şey yok denildi. Ancak iki bin iki yüzden fazla kişiye karşılık sadece yirmi can kurtaran filikası vardı. Bu da toplam yolcunun ancak yarısını taşıyabiliyordu. Kadınlar ve çocuklar öncelikli olarak filikalara bindirildi. Fakat birçok kişi hala geminin batacağına inanmadığı için filikalar ilk başta boş şekilde indirildi. Saat iki yirmide Titanic'in devasa gövdesi ikiye ayrıldı ve dakikalar içinde sulara gömüldü. O gece bin beş yüzden fazla insan Atlantik'in buz gibi sularında hayatını kaybetti. Sadece yaklaşık yedi yüz kişi kurtuldu. Titanic'in batışı dünya tarihine hem büyük bir trajedi hem de insanın teknolojiye duyduğu aşırı güvenin acı bir dersi olarak geçti. Bu olaydan sonra denizcilik kuralları tamamen değişti. Gemilerde yeterli sayıda filika bulundurma zorunluluğu, yirmi dört saat radyo nöbeti ve uluslararası güvenlik anlaşmaları devreye sokuldu. Bugün bile Titanic'in hikayesi, insanlık tarihinin en dramatik felaketlerinden biri olarak anlatılmaya devam ediyor.